Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gurk tavuğumuza başlayalım dedik. Şekilde Uğur. Civcivimizin adını Uğur koyduk arkadaşlar ve Eyşan. Eyşan kızım. Nasılsın? Gel gel. Eyşan arkadaşlar saldırıyor. <laughs> Sevdirmiyor kendini pek fazla. Tamam kızım gel. Rahatsız etmeyelim arkadaşlar Eyşan'ı. Şekilde göstereyim. Civcivini güzelce yemliyor. Biraz gezsinler arkadaşlar. Hava diğer günlere göre bugün biraz daha sıcak olduğu için civcivimiz ve tavuğumuz havalansın diye açtık. Şöyle göstereyim. Biraz kumda oynasınlar, geri kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Ezel tayfa var. Şöyle gösterelim. Ezel oğlum. Bakın Ezel yine eşiyor tavuklarıyla. Şekilde gösterelim arkadaşlar. Burada yeni aldığımız bir tane ferimiz, büyümüşler maşallahları var. Beyaz tavuğumuz. Ezel. Ezel tavuklar var, bizi görmüyor arkadaşlar. Bakın tavuklara gidiyor direkt eşlemeye. Şekilde bunlar da burada arkadaşlar. Hadi bakayım. Siyahlı vurdu ona. Beyazlı vurdu siyah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> burada da Akbey tayfa var. Bakın Akbey de hemen eşliyor tavuklarını. Bugün dediğim gibi hava güzel. Bir tavuğumuz da orada yumurta yatmış arkadaşlar. Şöyle Akbey tayfa. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Hintlerimiz yanındayız. Şöyle Ezel'i gösterelim size. Arkada iki yeni aldığımız Hint feri. Onların adını daha koymadık arkadaşlar. Varsa isim öneriniz alta yorumlara yazabilirsiniz. Bakın bunlar acayip hareketli hayvanlar arkadaşlar. Bak yerinde <laughs> durmuyorlar. Şöyle gösteririm sizlere de. Bakın Ezel de orada onları takip ediyor. Ezel'e bakın nasıl duruyor hayvan, maşallah kalem gibi duruyor ya. Aslan Ezel aslan. Tavuklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gösterelim. Çağırıyor tavukların yanına. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Eşlemeye çalışıyor. Bakın. <laughs> Bunlar yeni olduğu için arkadaşlar Ezel'den kaçıyor. Bir de bunlar yaş olarak da biraz küçük onlardan. Ay olarak daha doğrusu, pardon. Öbür tarafa ittirelim de. Akbey orada Ezel'i çağırıyor. Onları hemen ayıralım arkadaşlar. Akbey, Ezel, hayır oğlum. Hayır. Hayır Ezel, hayır. Yaramaz Ezel. Ve Ezel'i koyalım. Yaramaz. Gel.
Evet arkadaşlar, Hint tavuğu Akbey tayfanın oraya girdi. Sizce arkadaşlar Hint tavuğuyla Akbey'in yavrusu nasıl olur? Yorumlarınızı bir alalım. İkisi de beyaz. Büyük ihtimalle Hint Ligorin kırması bir şey olur. Şu anda diğer tavukların hiçbiri beyaza bir şey demiyor arkadaşlar. Bakın Akbey şey yapıyor. Hemen alalım tabii eşlemeden. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımıza sırasıyla köfte vereceğiz. Şöyle. Gel gel al. Al al. Bakın horoz bağırıyor arkadaşlar, çağırıyor. Beyazların yanına gideyim öbüründen. Gel gel gel. Gel kızım al. Al. Al hadi. Korkma. Tavuk biraz utangaç arkadaşlar. Bizim kendi elimizle büyüttüğümüz tavuklar gibi değil. Al bakalım kara kız. Al. Heh, aferin. Al gel, al gel. Gel. Gel al gel gel. Gel gel korkma gel. Al. Ha, orada bulmuş yiyor arkadaşlar. Gurk tavuğumuza da verelim. Civcivini yedirsin. Ön gurk tavuğumuzun yanına da geçelim. Şöyle evet. Gurk tavuğumuz arkadaşlar biraz saldırganlaşmış gibi. Tabi normaldir. Dur kızım. Ha gel yedir, kendin yedir gel. Heh. Heh, getir civcivini yedir. Bakın Hint civcivimiz arkadaşlar. Bu Hint civcivimiz Kenan'ın yavrusu şekilde gösterelim. Tabi annesi bizi fazla yaklaştırmıyor arkadaşlar. Fazla elimize alıp sevemiyoruz. Bence en doğrusu da bu. Civcivleri pek fazla ele almamak lazım. Hadi ben uzaklaştım. Sen rahat rahat yedir hadi. Benden biraz çekiniyor arkadaşlar. Sahibiyim ama vuruyor falan. Büyük ihtimalle <laughs> annelik içgüdüsünden dolayıdır. Hadi diğer tavuklar gelmeden. Bu arada arkadaşlar Ezele falan da kafa tutuyor bazen. Onunla dövüşmek istiyor. Şöyle gösterelim. Biliyorsunuz bu tavuğumuz Kenan'ı döven tavuk. Horoz <laughs> dövmüşlüğü var bu tavuğun. Maalesef. Kümesteyken. Heh, bakın şimdi çağırıyor civcivini. Onu civcivine yedirecek. Benden çekiniyor biraz ama. Kızım çekinmene gerek yok. Civcivini arkadaşlar gözünden sakınıyor. Size öyle söyleyeyim. Bir tane civcivi var. Gerçekten çok güzel besliyor. Bakın civcivin tüylerine bakarsanız arkadaşlar kusursuz tüyleri. Annesinin yanında büyüdüğü için. Bu civcivimiz tabii tavuğa benziyor. Evdeki civcivlerimizden biraz daha küçük. İki tane horozumuz var evde. Civciv olarak.
Onlar bir mart çıkımlı. Bu da bir mart çıkımlı. Bakın görüyorsunuz. Bu hem beyaz tüy var. Alttan da kahverengi tüyleri geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın Eyşan'ı görüyorsunuz. Eyşan çok güzel bir tavuk arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir tavuk. Çoğu horozu tavuğu yanına yaklaştırmıyor civcivi. Bütün tavuklar da Eyşan'dan çekiniyor arkadaşlar. Tabii bunları yemediler. Ben bunları Akbey tayfaya götüreyim. 2-3 tane atayım kümesine. Bak Eyşan bunu yedir. Tamam, bir şey yapmayacağım. Bakın arkadaşlar. Eyşan bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Bakın. Bana da saldıracak gibi oluyor. Bunu alacağım ama. Ama almam gerekiyor Eyşan. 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 Eyşan bir dinle. Tabii arkadaşlar beni tanıdığı için biraz daha hani vurmuyormuş gibi yapıyor. Tanımasa vuracak tabii. Eyşan bak dinle beni. Oraya bak, ben buraya bunları oraya atayım, tamam mı sen? Oraya bak bak Eyşan bak burada var ya, bunu buraya attım hadi. Git civcivi nedir hadi güzel. Uğur. Eyşan, Eyşan bir söz dinle. Söz dinle. Heh, hadi git. Hadi. Eyşan. Eyşan. Bak güzel tavuk. Güzel tavuk bak söz dinle bir. Hadi. Hadi bak daha diğerlerine vereceğim diye Akbey tayfaya vereceğim bak daha. Akbey tayfaya yem vereceğim daha, tamam mı? Hadi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi Akbey tayfayı görüyorsunuz. Hintlerin kümesine girmişler. Onları da vereyim şimdi, kendi elimle besleyeyim. Gel Akbey'im gel oğlum gel gel. Gel ye gel gel. Bunlar anlamadı tabii. Arkadaşlar hemen tavuklarımızı tanıtayım. Şu tavuğumuz Ataks Astrolop kırması. Şu tavuğumuz hakiki astrolop tavuğumuz. Şu arkadaki de Saso cinsi sarı tavuğumuz arkadaşlar. Köy tavuğu olarak da biliniyor. Gel. Dur bakayım atayım belki öyle yerler. Elimden yemediler çünkü. Ah. Tadına baksınlar. Akbey tabii ilk önce tadacak. Sonra tavuklarına verecek. Gel gel. Evet arkadaşlar şimdi Akbey tayfayı bıraktım. Bakın astrolop tavuğumuz hemen geldi yiyor. Akbey de götürdü. Şunu alayım arkadaşlar oradan. Heh, tamam. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi arkadaşlar Akbey'imiz biliyorsunuz Ligorin Sussex. Bunların yavrusunu <laughs> almayı düşünüyorum. Eğer Hintlerden falan gurk yatan olursa. Bakalım nasıl yavru olur. Gerçekten çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle köy tavuğu, köy horozu çıkar ama renkleri çok değişik olur arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Şöyle <laughs> göstereyim bakın iyice yiyorlar. Da hepsini dağıtmasalar iyi bakın. Bunlar size yeter yavrular. Evet, tamamdır arkadaşlar. Bunları daha önceden de vermiştik. Da yesinler.
Evet arkadaşlar, kalanı da buraya koyduk. Bakın. Hintler hemen tüm tüm kapıyor, yiyor arkadaşlar. Bunlar biraz saf o tavuklarımız. Üçer beşer yedi, pek fazla yiyemedi. Ama bunlar bayağı bir kaptı yedi. Bu şekilde gösterelim arkadaşlar. Tabi maşallahları var. Onlar da yesinler, sularını içsinler. Güzel bir hayvanlara vitamin deposu olsun. Şöyle gösterelim. Suyunu da içerler inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Akbey tayfayı görüyorsunuz. Yiyorlar. <laughs> Akbey de yiyor. Öbür orada Saso tavuğumuz da yiyor. Sarışın. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Akbey oğlum. Nasılsın Akbey? <laughs> Akbey yemedi, hemen asıl o tavuk gitti onun köftesini dedi arkadaşlar. Bakın Akbey ötüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Hintlerimizi görüyorsunuz, şimdi burada koydum. Bana Bahar gurk olacakmış gibi geliyor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü agresif tavırlar sergiliyor ve bağırıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Suyundan da içiyorlar güzelce. Beğendiler. Tabii arkadaşlar, tavuklarımıza çoğu zaman evden de yemek getiriyorum. Böyle beğeniyorlar. Şu şekilde gösterelim. Akbey'imizin maşallahı var. Evet gençler, burada da diğer tavuklarımız var. Bu tavuğumuz bir Eyşan'ın hırsını alamadı arkadaşlar. Gidiyor saldırıyor. Boyuna posuna bakmıyor, <laughs> yaşına başına bakmıyor. Burada bekliyor arkadaşlar çoğu zaman. Şöyle göstereyim. Gerçekten kaliteli bir tavuk. Çoğu tavuğa papuç bırakmıyor. Onların yanında da Ezel olduğu için dövüşmüyor arkadaşlar. Ezel baskınlık kurdu bunların üstüne, bayağı bir dövüşmüyorlar. Hani ilk getirdiğimizde falan kaçıyordu, sonra dövüşüyordu. Öyle şeyler oluyordu ama artık hiç takışma falan yok aralarında. Kardeş kardeş takılıyorlar. Ama dediğim gibi Eyşan'ın başında bekliyor. Eyşan'ın sesini de duyuyor. Eyşan'ın başını bekliyor. Tabi zamanla alışacaklar arkadaşlar. Çünkü horozumuz iyi biliyorsunuz. Ezel bütün tavukları arasında hakimiyet kuruyor. Eyşan'a da hakimiyet kurar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şu siyah tavuğun bakışları çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakın şuna. Bak bak bak, kartal gibi bakıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gösterdim. Yemlerini sularını halledip kümesleri temizleyip gideceğiz bahçeden. Son kez şöyle gurkumuzu da size çekeyim istedim. Bugünlük bu kadar, bizden bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.